Okuyup üflemenin ve muskanın hükmü nedir?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına geçtiğinde kendileri 3 sefer kul huvallahu ehad, 3 sefer kul auzu bil felak, 3 sefer kul auzu bin nas okuduktan sonra üzerine üfürüyordu. Ve ellerini bedenine sürüyordu. Bazı rivayetlerde önce bunu yapardı, sonra okurdu. Bazı rivayetlerde okuduktan sonra bunu yapardı. Bu sakınca yok. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde sabittir. Kişi bir Kur'an'dan ayet okur ve o ayet bereketi ona ulaşsın ve elini bedenine, Resulullah eline üfürürdü. Sonra elini bedenine sürerdi. Hatta Hazreti Ayşe annemiz diyor ki en son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölüm yatağındayken kendisi diyor ağır oldu. Dili ağırlaştı diyor. Biz okurduk, elini mübarek bedenine sürerdik. Sağ elini bedenine sürerdik. Nuska meselesi. Nuska üç şartla caizdir arkadaşlar. Üç şartı içeren bir nuskaya karşı çıkmak bir dalalettir, bir cehalettir yani. Resulullah'ın yasakladığı nuskalar bizim anlatacağım nuska değildir. Araplarda bazı taşları eline koyuyorlardı. O taşlar bizi korurdu diyordu. Araplardan bazı renkler boylarına katarlardı. Bazı cisimler demirden olsun, özel olsun, şu olsun, bunların bizi koruduğunu inanıyorlardı. Peygamberimizin yasakladığı budur. Nuska birinci şartı Kur'an olacak ve Resulullah'ın sünneti olacak. Kur'an ve sünnet dışında olmaz. İkinci şartı düzgün bir Arapça ile yazılacak. Düzgün, yani ayetin indiği gibi yazacak. Mesela nuskalarda selamun kavlen min Rabbir Rahim 6 çeşit yazıyorlar. Bu şirktir. Bu sihirdir aynı zamanda. Hani Kur'an-ı Kerim nasıl inmiş? Selamun kavlen min Rabbir Rahim böyle inmiş. Adam diyor ki min Rabbir Rahim selamun kavlen, değiştiriyor. Kelimelerin yerlerini değiştiriyor. Ya da arkadaşların bilmesi için hani mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bunu yazmakta bir sakınca yok. Ancak Rabbul Alemine elhamdülillah desen olmaz. Ya da Elhamdu Rabbul Alemine lillah desen, ayetlerin kelimeleri indiği gibi sıralamasını değiştirirsen bu olmaz. Sihir budur zaten. Ayetlerin yerini değiştirerek sihir yapıyorlar. Bu asla caiz değildir. Arapçayı düzgün Kur'an'da okunduğu gibi yazacak. Üçüncü şartı Arapça yazacak. Latince yazılmaz. Kur'an ve sünnette gelen zikirleri Latince yazılmaz. Arapça yazarsa, düzgün yazarsa, Kur'an'dan ve sünnettense inşallah caizdir diyoruz. Yani alimlerin karşı çıktığı, biz küçükken hasta olan çocukların alnına T harfi koyuyorlardı yani. Ya da hilalı çiziyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birinin elinde bir nuska, Türkçe'de nuska diyorlar ki nuska değil. Adam ip vardı elinde. İp koymuştu sol elinde. Bizimki bilezik diyor değil mi? Bileklik diyorlar. Öyle gibi şeyler. Bu nedir dedi ki ya bu bana güç veriyor, kuvvet veriyor. Dedi ki bu sana zarar verir. Sök bunu dedi, bu cahiliyedendir dedi. Ancak biri ayet yazarsa, o ayeti düzgün yazarsa, düzgün yazdığı ayeti Arapça yazarsa, alimlerin tümüne göre caizdir. Kitab-ı Tevhid, Muhammed bin Abdülvahhab kendisi diyor ki bu şartla nuska yapmak caizdir. Ve o ondan önceki alimler ve sonraki alimler tümü de bunu diyor. İmam Suyuti ve diğer alimlerin tümü diyorlar yani. Peygamberimiz yasakladığı sünnette taalik, muavvizat hatta diyorlar ki sığındığı şeyler diyor yani. Biz Allah'ın kelamına sığınıyoruz yani. Yani bu Araplarda bazı taşlara, bazı renklere, bazı iplere, bazı şeylere sığınıyorlardı. Bunlardan güç ve kuvvet aldıklarını inanıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları yasakladı. Rabbinize sığının, Rabbinizin kelamına, sözüne sığının. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okurdu, Felak Nas sureleri okurdu ve insanlara dua öğretti. Şu duayı yapan Allah onu korur, şu duayı yapan Allah onu muhafaza eder, şu duayı yapan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde bunlar yeterince vardır.